Kıbrıslı Türk öğretmenler Güney Kıbrıs'taki okulları ziyaret etti. Ziyaret 29 Aralık'ta Kıbrıs Rum öğretmenlerin Kuzey Kıbrıs'taki okullara ziyaretinin devamı niteliğini taşıyor. Öğretmenlerin ilk ziyareti Makedonidisa'daki işitme engelliler okuluna gerçekleşti. Kabrisa Türk öğretmenler burada okul öğrencileri ve personel tarafından hazırlanan programı izledi. Öğretmenler daha sonra Lefkoşa Lisesi'ni ziyaret ederek burada düzenlenen resepsiyona katıldı. Ziyaretlerde konuşan Öğretmenler Sendikası Genel Sekreteri Şener Evcil, eğitim konularında işbirliği yapılmasının önemini vurguladı. Bu organize eden tüm arkadaşlara teşekkür ediyorum <laughs> Tarihi bütün <laughs> bir gün olarak izliyorum ben bugünü. Evet, bu kadar kalabalık e, Kıbrıs Türk bugün okulları seyrediyor. Bu, bu e, bütün adadaki insanlara örnek olması gereken bir olay

Demek ki dil, dil, ırk ayrı olmamasıdır. Hepsimiz bu toprağın insanlarıyız. Benim abim şu anda aramızda yedi kardeşiz. En küçüğü benim, en büyük abimler işin Bengileri. E Biraz önce arkadaşların arasında ağlayanları gördüm ben. Yani yıllar sonra ilk kez bir araya geldiler. Bu aslında bütün bu yılların özlemini ifade ediyor. Bu İki toplumun bir arada olması, bir arada yaşaması, önemini bu gözyaşlarımıza bize <laughs> anlatıyor Bunu <diyor. gülüyor> sağlayacak olan da ne garantörü derdi? Ne dış güçlerdi. Bunu sağlayacak olan da öğretmenlerdir. <laughs> <laughs> düşmanlığı nefreti ön yargıları ortadan kaldırmazsak bu adaya barış gelmedi. Uh, düşmanlığı öğretmek. biz hoşgörüyü öğretmek, paylaşmayı öğretmek zorundayız.